Genel Başkan Oğuz Özat, mülakat skandalına sert tepki gösterdi. Genel Başkan Oğuz Özat, mülakat skandalına sert tepki gösterdi. Eğitim ve Bilim Gücü Dayanışma Sendikası'nın kurucu Genel Başkanı Oğuz Özat, mülakat sistemi hakkında sendikalarına ve şahsına her gün yüzlerce mesaj ve arama geldiğini belirtti. Mülakata giren öğretmen adayları kaygılı ve doğru bilgiye ulaşmak istiyorlar. Farklı illerde puanlamaların adaletsiz olduğu, bazı illerde fazla puan verilirken bazı illerde düşük puanların verildiği ifade ediliyor. Bu durum, adaylar arasında ciddi bir endişe yarattığını vurguladı. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'e sorular. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'e seslenen Özat, neden bakanlıktan sağlıklı ve doğru açıklamalar yapılmıyor? Söyledikleriniz ile bakanlığın uygulamaları neden birbirini tutmuyor, diye sordu. Ölçme ve Değerlendirme Genel Müdürlüğü'ne mülakatlarla ilgili daire başkanının kayıp olduğunu ve mülakat süresince kimseyle görüşmeyeceğini belirten Özat, bu durumu şaka gibi bir genel müdürlük, sirke dönmüş bir daire müdürlüğü ile karşı karşıyayız şeklinde eleştirdi. Mülakat sisteminde düzenleme çağrısı Özat, tarihin en kötü mülakat süreçlerinden birinin yürütüldüğünü vurgulayarak, 60 bin öğretmen ve aileleriyle birlikte 500 bin kişiye ulaşan bir kitleye neden düzgünce açıklama yapılmıyor, diye sordu. Mülakat sisteminin yapılamadığını ve eski sistemin uygulandığını belirten Özat, yuvarlama yapmak zorundasınız. Yarın sonuçlar açıklandığında altından kalkamazsınız. Böyle yüksek puanlar varsa düzeltin lütfen ve yuvarlama ile açıklamayı yapın çağrısında bulundu.
Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Bir Ankara gazetesinde çıktı bunlar. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla. Bir Ankara gazetesinde fotoğrafı yanında Amiral Williamson 66 santimetre karede gülüyor. Ağzı kulaklarında Amerikan amirali. Amerika bütçemize 120 milyon lira hibe etti. 120 milyon lira Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala. Evet, vatan hainiyim. Siz vatanperverseniz, siz yurtseverseniz ben yurt hainiyim. Ben vatan hainiyim.
Vatan çiftliklerinizse, kasalarınızın ve çek defterlerinizin içindekilerse vatan. Vatan şose boylarında gebermekse açlıktan, vatan soğukta it gibi titremek ve sıtmadan kıvranmaksa yazın, fabrikalarınızda al kanınızı içmekse vatan, vatan tırnaklarıysa ağalarınızın, vatan mızraklı ilmihalse, vatan polis copuysa, ödeneklerinizse, maaşlarınızsa vatan, vatan Amerikan üsleri, Amerikan bombası, Amerikan donanması topuysa, vatan kurtulmamaksa kokmuş karanlığınızdan ben vatan hainiyim. Yazın. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala.
Rogg Nok Sanal Hafıza Bölümü Haber Servisi. E-posta ile gönderilen veya direkt web sitesine yayınlanması için gönderilen yazı, fotoğraf gibi tüm demokratik protesto, bilgi, haber, yorum ve sosyal siyasal içerikli paylaşımlar Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın Madde 25, Düşünce ve Kanaat Hürriyeti. Madde 26, Düşünceyi açıklama ve yayma hürriyeti kapsamında web sitemizde yapılmıştır. Kişisel veya kurumsal demokratik düşünce ve kanaatlerimiz engellenmesi ve veya şiddet baskı altına alınması, bu nedenle yazar olan biz hakkımızdaki veya kullanıcıların kullandıkları web sitesindeki yayınlanan haberler dolayısıyla olası her türlü antidemokratik yasal girişimi, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi kapsamında, her türlü yasal haklarımız saklı kalmak üzere, peşinen reddederiz.